Selamlar beyler. Evet, bugün düz dünyada Minecraft'ı bitireceğiz. Evet, nasıl bitireceğimizi bilmiyorum ama bitirmeye çalışacağız. O zaman hadi başlayalım. Öncelikle Opix 327'ye abone olmayı unutmayın. Çünkü o en sevdiğim bir Opix'in en iyi arkadaşlarından biri olan ben Ahmet'e abone olun. Aklıma toprak kazma geldi çünkü Minecraft Bedrock'ta gördüğünüz üzere Bedrock Edition'da düz dünyada yapı yoktur. Sadece bir kat temel kaya, iki kat toprak ve bir kat çimen bulunur diyor. Bu aslında ben Bedrock oynadığım için yapı yapmayı düşündüm. Bence bu güzel bir fikir çünkü yapı yapamazsak bari ben de topraktan yapı yaparım. Taşlar var bu çimenlikte. Bu arada sembolümüzü gösterelim. Sembol derken işte kule yapıyoruz buraya. Kule aptalca oldu biraz. Biraz yandan başladım ama olsun. Sadık olsun. O zaman hızlandıralım buraları. Yapımız bitti. Bu arada siyah yünü şuraya kapatayım da. Bu arada sembolümüz de var orada. Siyah yünü kapatayım da moblar can gelmesin derken şu anda. Siyah yünü aldım valla. Siyah yünü derken evet, zombi geliyor. Kapatalım hızlıca. Zombi gelemedi. Aslında altı da kapatmam lazım. Çünkü burada da moblar canlanacak. Hızlıca şuradan toprakları toplayayım da. Ne yapayım? Yukarıdan bir base oluşturayım. Herkes bana bakar. Hatta takipçilerim bana bakar. Benim takipçim yok ki ya. Aslında takip ederseniz ben çok sevinirim. Kapatıyorum bu arada burayı da. Orada da moblar canlanıyor muhtemelen. Şöyle kapatın.
Aha. Şimdi şuraya bir merdiven yapalım. Merdiven belki işimize yarayacak. Çünkü merdiven güzel bir tarafı var. Şöyle yapalım işte. Aha. Herkes önünde diz çöksün. Şöyle bir yukarıdan bir şeyler bak. Şimdi bakalım. Evet, zombiler benim yanıma geldi. Çünkü beni tövbe tövbe. Tamam, aşağı inelim. Şöyle bir mekanizma kurdum. O 4 canım var ve 3 yemeğim var. Açlığım var diyeyim ya. Ne yapabiliriz burada? Kapattım burayı aslında. Şuradan bir delik açayım. Buradan da kasabiliriz toprakları. Bakayım. Derken zombi geldi. Şu zombi hızlıca öldürelim ya. Aslında hızlıca şurayı da hızlandırayım. Bu arada oraları sıkılma diye yapıyorum. Aa, creeper varmış. Ben çıkıyorum. Evet, videomuz bu kadardı. İnşallah sevmişsinizdir. Çok kısa bir video oldu. Bu benim ilk uzun videomda. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Ses tonumu kötü diyenler bilir.